Evet.
Şarkıyı böyle söyleyelim. La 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 la. Sonra da gel tempo tutalım. Param param pam pam.
Sefalar getirdiniz. Evet, doğal çevrenin korunması
iki yüz gram yapmam lazım bunu. iki yüz milim yapmam lazım.
Sin.
Tamamdır. Hoşça kal.
Tanem. Hemen. Hediye işte. <laughs> Gelin. Arkadaşın gelecek. Beyler ve evet, burada bir bilimsel bir çalışma görüyorum. Merhaba. Seninle fotoğraf çekeceğim. Ay, hemen kaçma. Tamam mı? Hoş bulduk. Siz ne yapıyorsunuz?
Hocamızla dışarı çıktık. Çöp topladık. Onları silikonlu kartonun üstüne yapıştırdık. Bir tane şişenin şişe koyduk. Üstüne yapıştırdık onun. Sonra sprey boyayla boyadık.
Ve böylece güzel bir e, proje mi ortaya çıkmış oldu?
Yaptık. Evet. Yani ormanları şey çöp atmayalım. Yeşillik temiz tutalım. Yeşillikleri kirletmeyelim.
Çöpleri toplayalım, temizleyelim.
Çöpleri toplayıp temizleyelim, geri dönüşüm yapalım.
Çok teşekkür ediyorum.
üç Haziran iki bin yirmi iki tarihinde e, Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örki'nin başkanlığında ve organizasında yapılan bu geri dönüşüm e, ve çevre günü etkinliği için ben e, başta başkanım olmak üzere bu etkinliğe katkıda bulunan başta öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, hatta velilerimiz de bu konuda bize çok destek oldular. Çok teşekkür ediyorum. Farkındalık yaratmak lazım. Çünkü artık her şey tükeniyor biliyorsunuz. Dünya genelinde, sadece Türkiye ve Denizli genelinde değil, Türk dünya genelinde bir farkındalığın olması gerekiyor. Tamamen tüketim değil, üretim kısmına geçmemiz gerekiyor. Bu nedenle geri dönüşüm malzemelerinden bu şekildeki farkındalığı yarataraktan dünyaya çok büyük bir katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. Başta başkanım olmak üzere herkese teşekkür ediyorum sevgilerimle.
Şimdi şu içinde bulunduğumuz alan Türkiye'nin en büyük şehir ormanı tematik kent projesi. Bu alanın içerisinde şu gördüğümüz ağaçlar var ya hemen yanı başlarımızda. Buraya yaklaşık on beş bin adet ağaç diktik biz. yüz binden fazla da bitki diktik biz. Yemyeşil olsun, tertemiz bir hava olsun istedik. iki yüz seksen beş arkadaşımız tam elli beş tane araçla hiç durmadan her gün bayram yaparken dahi, Ramazan bayramı, Kurban bayramı, milli bayramlar. En çok da o zaman çalışmak gerekiyor zaten. Orada dahi çıkıyorlar, her tarafı temizliyorlar. Bizim böyle temizleyenlerimiz var diye sakın ha etrafa atmayalım. O çöp kutuların içerisine atalım. Ayrıştırma olarak koymuş olduğumuz o ayrıştırma istasyonlarında naylon olanları bir tarafa, kağıt olanları bir tarafa, pil olanları bir tarafa atalım. Böylece çevremiz daha temiz olsun. Sevgili arkadaşlar, tabii burada bütün öğrencilerimiz yok. Sizlerden istirhamımız, siz şimdi gittiğiniz yerlerde bugün burada öğrendiklerinizi, öğretmenlerinizin size anlattıklarını her tarafa anlatın istiyorum ve sizlerle birlikte daha temiz, daha güzel, daha ışıl ışıl bir dünya için şöyle kuvvetli bir evet diyor muyuz? Harikasınız. Günümüz kutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Mehmet Özgün İlkokulu, Güzelköy, Güzelköy Mehmet Tunç İlkokulu, Tevfik Fikret Kaya İlkokulu. Sayın öğretmenlerimiz buyurunuz efendim.
İbo! İbo! Yukarıdan şeyden kayacağız mı? İbo! Bunu su.